Bidonlara bakıyorum zaman zaman. Bir saat önce düşürdüm. Kayış nasıl gevşedi anlayamadım. Yüzlerce kilometre geldim. Hiçbir şey olmadı. Kayış gevşeyince iki bidon da aşağı düşmüş. Yerde sürüklemişim. Bir tanesi tam dolu. Bir tanesi yarım doluydu. Yarım dolu olan içinde neredeyse çeyrek kalmış. Kapağı da fırlamış. Yani tamamen rastlantı durdum öyle bir şey dürttü adeta. Baktım yerde sürükleniyor. Kayıştan kurtulamamış. Bağlı kayışı ama bağlı olduğu yerden kopmuşlar. Neyse, arta kalan yakıtı deponun içine boşalttım. Şimdi orada bir tam dolu bidon var. Yakıtım var, sorun yok.
Beni aşağıya indirir yarın. Kapağı açılmış, onun için boşalmış. Kapağını da yüz metre aşağıda buldum. Bir sonraki yaylaya bakalım. İneceğiz çünkü. Güzel. Evler son gelişimde bu kadar iyi değildi. Taş tamamen. Çünkü buradaki malzeme taş. Orman çok uzak. Orman olmayınca ağaç da olmuyor. Evet. Devam.
Koy verdin gittin beni, oy koy verdin gittin beni.
Allah'ımdan bulasın, oy Allah'ımdan bulasın.
Kimse almasın seni, kimse almasın seni, yine bana kalasın.
Yine bana kalasın.
Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni, yine bana kalasın.
Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni, yine bana kalasın. Sevdim senin aşkı, ciğerlerimi dağlar.
Hiç mi düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdun böyle ağlar, sevdun böyle ağlar. Hiç mi düşünmedin sen?
Hiç mi düşünmedin sen, hiç mi düşünmedin sen, oy sevdin böyle ağlar, sevdin böyle ağlar.
Hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdun böyle ağlar, sevdun böyle ağlar.
Gelevera deresi, oy gelevera deresi.
İki dağın arası, oy iki dağın arası.
Yüzünden silinmesin, yüzünden silinmesin
Bıçağımın yarası.
Yüzünden silinmesin, oy yüzünden silinmesin bıçağımın yarası.
Aleykümselam.
Nereden geliyor?
Ee, Pokut'tan geliyorum. Pokut, Hazindak, Palovit ve üstten dolayısıyla buraya.
Bu yol Pokut'a, Pokut Yaylası'na gidiyor.
Gidiyor ama çok bozuk. Bu gider. Ama lastiklerinize dikkat edin. Berbat yol. Yarmış şey bütün. Palovit'e indikten sonra Palovit Şelalesi'ne doğru, Çamlıhemşin'e doğru devam ederseniz sağdan bir tane yol giriyor yukarıya. Oradan Hazindağ'a çıkacaksınız. Hazindağ'dan Pokut.
Biz buradan Palovit Şelalesi'ne iniyoruz. Oradan tekrar çıkıyoruz.
Yani aşağı ineceksiniz o zaman. Zilkale'den geriye döneceksiniz. Burada. Ha tamam. Dağ yolunda. Dağ yolunda. Palovit Şelalesi'ne gelmeden ama. Pokut'a. Hazindağ diye sapıyor.
Yazı var mı?
Yok. Ama görürsünüz tek bir yol var zaten. Boğaza girip derenin boyunda giderken dere solunuzda kalacak. Sağdan yukarıya çıkıyor. Hazindağ kadar iyi ama Hazindağ'la Pokut arası berbat. Çok bozuk yani. Gider. Bu burası gibi değil ama. Mahvolmuş orası. Kayalar falan gelmiş bütün. Bir tane ağaç devrilmiş. Ortadan kesmişler. Yani sığar ama sığmaz da kaçırırsanız yani dört çeker mi bu? Yani hiç olmazsa. Tecrübeniz varsa gidin. Yani güzel bir yol. Yani Pokut'a kadar ama dediğim gibi o yol çok bozuk. Tamam. Aha. Kolay gelsin.
Koy verdin gittin beni, oy koy verdin gittin beni.
Allah'ımdan bulasın, oy Allah'ımdan bulasın.
Kimse almasın seni, kimse almasın seni,
yine bana kalasın.
Kimse
almasın seni, oy kimse almasın seni, yine bana kalasın. Sevdim senin aşkın, ciğerlerimi dağlar.
Hiç mi düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdun böyle ağlar, sevdun böyle ağlar.
Hiç mi düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdun böyle ağlar, sevdun böyle ağlar.
Gelevera deresi, oy gelevera deresi.
İki dağın arası, oy iki dağın arası.
Yüzünden silinmesin, yüzünden silinmesin
bıçağımın yarası.
Yüzünden silinmesin, oy yüzünden silinmesin
bıçağımın
yarası.
Sevdim senin aşkın, ciğerlerimi dağlar.
Hiç mi düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen? Oy sevdun böyle ağlar, sevdun böyle ağlar. Hiç mi düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen? Oy sevdun böyle ağlar, sevdun böyle ağlar. Hiç mi düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen?
Ne var oğlum, ne var?
Oy sevdun böyle ağlar, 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 sevdun böyle ağlar.
He? He? Ne? Hani çok çok korkutsun, çok. Çok korkutsun. Yavaş, yavaş. Evet. Şimdilik ara verelim.